Hatırlanır, samimi şekilde tövbe edilir, gözyaşı dökülür. Ana baba için, aile ve akrabalar için, bütün ümmeti Muhammed için dua edilir. Çünkü burada edilen dualar geri çevrilmez. Bu yüzdendir ki bu vakitte Arafat'ta bulunmak bir Müslüman için en büyük nasiplerden biridir.
Arafat'ta vakfede bulunur da beni Allah affetmez diye düşünenler büyük günah işler diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki anadan doğma bir temizlik var.
Gün batımıyla birlikte Arafat'tan Müzdelife'ye doğru hareket başlar. Kafileler belli bir plan dahilinde yola çıkarlar. Müzdelife, Arafat ile Mina arasında harem sınırları içinde kalan bir bölgedir. Diğer ismi Meş'ar-ı Haram'dır. Meş'ar, bilinç ve anlayış demektir. Müzdelife'ye varıldığında akşam ve yatsı namazı bir ezan ve bir kametle kılınır. Sonra yatsının son sünneti ve vitir namazıyla devam edilir. Burada da vakfe vardır ve haccın vaciplerindendir. Vakfe gece yarısında başlar, bayram sabahı gün doğuşuna kadar sürer. Müzdelife savaşa hazırlanma yeridir. Düşmana karşı gerekli planlar ve silahlanma burada yapılır. Savaş kime mi? Şeytanlara. Şimdi eğil ve yerden silahına kurşun topla. Bunlar küçük küçük taşlar. Dikkat et. Nohuttan küçük, fındıktan büyük olmasın. Yoksa etkisiz kalır. Gün ağardığında yola çık. O sel gibi akan, şimdiden kefenlerini giymiş, şehit olmaya giden muhteşem tevhid ordusuna katıl. Şimdiki hedefin Mina. Oraya varıp şeytanlarla savaşmalısın. Mina, aşk ve inanç demektir.
İstersen Mina'da çadırlara vardığında biraz dinlenebilirsin. Sünnet olan o uzun yürüyüş sonucu gidip sembolik şeytanlarla, esasta nefsinle bir bir savaşmak. Büyük, orta ve küçük üç şeytan çıkacak karşına. Bayramın ilk günü sadece büyük şeytana 7 taş atılır. İkinci ve üçüncü günlerinde ise küçük şeytandan başlamak üzere her üçüne de 7'şer taş atılır. Bunun için 49 taşa ihtiyacın var. Bunu 70'e tamamlayıp bayramın dördüncü günü de taşlama yapabilirsin. Şeytan taşlamak haccın vaciplerinden. Taşı atarken dikkat et. Her bir taş sağ elin baş ve şehadet parmakları arasında tutulur.
Bismillahi Allahu Ekber. Ramen li şeytani ve hizbihi.
Diyerek fırlatılır. Taşlama küçükten büyüğe yapılır. Atılan her taş şeytana isabet etmeli ya da onu çevreleyen havuza düşmelidir. Taş atılırken diğer Müslümanlara eziyet verilmez ve hemen havuz kenarından ayrılmak gerekir. Sıhhat bakımından taş atamayacak durumda olanların yerine başkasının atma ruhsatı vardır. Taşları attıktan sonra dua edilir. Şeytan kendini ve küçücük çocuğunu ıssız Mekke vadisine bırakıp giden Hazreti Hacer'i kocasına ve Yaradanına karşı kışkırtmak ister. İsyan ettirmek ve inancını koparıp almak ister. Ama her seferinde taşlar onu, o tevekkül abidesi mübarek kadın. Savaşır onunla. Şeytan taşlamak oradan geliyor. Burada her şey bir sembol. Bunu unutma. Belli semboller çerçevesinde mücadele ederek hayatı kazanmayı, varoluşun amacı olan aşkı keşfetmeyi, seni ondan alıkoyan putları kırmayı, şeytanın vesveselerini yenmeyi öğrenmek için geldin. Taşlama sonrası vacip olan bir ibadet var sırada. Kurban kesmek. Haccı kıran ve haccı temettü yapanlar için kurban kesmek vacip. Haccı ifrat yapanlar ise kurban kesmezler. Kurban bilindiği gibi Hz. İbrahim'in bir mirası. Hac kurbanı harem bölgesinde bayramın birinci günü şeytan taşlamadan sonra tan yerinin ağarmasından itibaren kesilir. Vekaletle de kesilebilir. Etinden kestiren dahil herkes faydalanabilir.
Hani çocuğu olduğunda onu Allah'a kurban vermeye söz vermişti Hazreti İbrahim. Yaratıcıya olan aşkı için ateşe atlamakta bir an dahi tereddüt etmeyen o yüce peygamber, oğlu Hazreti İsmail'in sevgisini aşkının önüne geçirince Allah Azze ve Celle verdiği sözü tutmasını istedi. Hazreti İbrahim tuttu sözünü. Öz oğlunu kurban etmek için yatırdı dizleri dibine ve bıçağı çekti. Şeytanın onca vesvesesine rağmen. Çünkü Allah ebedi var olandı. Ondan başkası sadece birer gölge. Ama bıçak kesmedi. Ahit yerine gelmişti. İmtihan kazanılmıştır artık. Bayram hak edilmiştir. İşte koç. O kurban edilecektir. Ve koçla birlikte nefse pay çıkaran İsmail tutkusu. Seni Allah'tan alıkoyan tutku ne? Kadın tutkusu mu? Evlat tutkusu mu? Mal, mülk, şöhret, makam ya da para tutkusu mu? Onu ancak sen bilirsin. Korkma. Yatır bıçak altına. Nefsine pay çıkarma. Arafat'ta söz vermiştin, unuttun mu? Beni senden alıkoyan her şeyle savaşacağım demiştin. Bunu böyle bil ve Hazreti İbrahim'i anarak kes kurbanını. İlk gün şeytan taşlandıktan ve kurban kesildikten sonra saçlar kesilerek ihramdan çıkılır. Normal elbiseler giyilir. Cinsi münasebet hariç ihram yasakları kalkar. Cinsi münasebet yasağı ise ziyaret tavafından sonra kalkacaktır. Sırada ziyaret tavafı var. Ziyaret tavafı bayramın ilk günü gecesinden başlar. Hanımlar kadınlık halleri geçinceye kadar beklemelidir. Ziyaret tavafı haccın iki farzından biridir. Yapılmadığı sürece hac tamamlanmış olmaz. Tavafın yapılışı aynen daha önce izah ettiğimiz gibidir. Sadece niyetler değişir ve bu kez
Allah'ım, senin rızan için ziyaret tavafı yapmak istiyorum. Bunu bana kolaylaştır ve benden kabul eyle.
ziyaret tavafı Arafat'a çıkmadan önce de yapılabilir. Ama kurban kestikten sonra yapılması daha evladır. Tavaf sonrası iki rekat namaz kılıp zemzem içtikten sonra Safa ve Merve tepesine çıkılıp önceden izah edildiği şekilde niyetler umre yerine hacca göre değiştirilerek say yapılır.
Mekke'den ayrılmadan önce yapılacak son tavaftır. Vaciptir. Hacıların son görevidir. Niyet bu kez veda tavafına diye değiştirilerek aynen öncekiler gibi yapılır. Sonunda namazı kılınır, zemzem içilir. Ziyaret tavafından sonra nafile tavaf yapmış biri, veda tavafı yapmadan Mekke'den ayrılacak olursa veda tavafı yapmış sayılır. Özel hali geçmediği için veda tavafı yapamadan Mekke'den ayrılmak durumunda kalan kadınlar için sorumluluk yoktur. Gözyaşları içerisinde yapılan veda tavafıyla birlikte hac tamamlanmıştır artık. Hacdan sonra Mekke'de bir müddet daha kalacak olanlar yeniden ihrama girerek istedikleri kadar umre yapabilirler. Hac bitti. Artık hacı oldum.